Yüklenen afacanların görevi, Operasyon Kanepe. Tüyler ürpertici diğer dünya kanepenin içine kümelenmiş.
İşte buradayız. Soğuk algınlığı Sektör Q'da iki çarpı dört teknolojisiyle yapılan silahları etkiledi. <laughs> Anladın mı? Etkilemedi diyecektim, etkiledi diyiverdim.
Diğer haberimize geçiyorum. Bugün on üçüncü doğum gününü kutlayanlar.
<laughs>
Bu afacanların gece haberleri ne kadar hoş, öyle değil mi?
Evet ve bu numara on gözüme çok hoş görünüyor benim. Ay, ne var? Öylesine söyledim. Ha?
Acele edin çocuklar. Sektör C'de ekstra süper acil bir durum var. Hemen acil Arizona'ya gidiyoruz hemen.
Ama Sektör C Çin'de.
Ee...